Herkese merhabalar. Bugün zeytinlerimizin tekrar hasat zamanı.
Kızım.
Zeytinlerimizi topluyoruz böyle içlerinden zeytinyağı olacakları ve zeytin yapılacak olanları ayırıyoruz. Gördüğünüz gibi
Kızım bunu kapat.
bahçeden görüntüler. Böyle siyah zeytinleri ayrı bir şekilde, yeşilleri ayrı bir şekilde hepsini ayırt ediyoruz.
Hayır, hayır, hayır. Orada oraya. Hayır, babaanne oraya yapıyor, sen oraya yapıyorsun. Abi dur.
Merak edenlere duyurulur zeytini nasıl yapıyorsunuz diye. İşte zeytinler böyle oluyor.
Bu şafağın zeytinleri.
Zeytinlerimiz bu şekilde. Şimdi toplarken de çekeceğim.
Böyle, böyle.
Ablalarımı, annelerimi. Şöyle yeşil zeytinleri gösterebilirim.
Nerede babaanne? Aa, babaanne gitmiş.
Şöyle siyah zeytinler tekrardan. Böyle tek tek özenle ayıklanıyor. Evet. Zeytinlerimiz de bu şekilde toplanıyor. Tırmıklarla.
Uluslararası çalışıyoruz.
<laughs>
Türk de var, yabancı da var. <laughs>
Evet, Türk yabancı demeden tüm milletleri
Evet.
Ben bu arkaya giden dalları keseceğim.
birleştirerek çalıştık.
Anadolu.
Heather kolay gelsin.
Aa, teşekkür ederim.
<laughs>
Kesme abi dur ya.
Uyuza gideni keseceğim ben.
Evet, Safiş anamız. Bir el salla bize.
Evet canım.
<laughs> Çok yoruldu, hiç hali kalmadı.
Vallahi çay oldum da.
Oldu.
Erdemciğim çayı ne zaman içeriz kanki?
Birazdan içeriz şey ya. Duman çıkıyor orada bak.
Tamam tamam.
Benim hanım koymuş semaveri.
Çayın yanında da yiyecek bir şey kalmadı ki arkadaş. Kek de bitti. Börek de bitti.